Herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar bu sıradaki üç inek bildiğiniz üzere boğaya geldi. Aşılattık. Suni tohumlama yaptık. Ee, peki üzerlerinden kaçar gün geçti? Acaba tuttu mu? Bunun hakkında konuşursak. Bu ineğimiz arkadaşlar elli dört gün olmuş aşılatalı. Büyük ihtimal tuttu ama kesin bir cevap veremeyiz. Ee, ultrasonla baktırırsak daha net anlaşılır arkadaşlar. Bununki tam olarak belli olur. Ee, veteriner bakarsa. Bu ineğimiz ise arkadaşlar tam yirmi altı gün olmuş, e, aşılatalı. E, buna kesin diyemiyorum tuttu mu tutmadı mı. Çünkü bildiğiniz üzere biz bu inek geçen sene boğadan almıştı. Yani yedi sekiz ay önce e, tekrarladı. yedi sekiz ay sonra tekrarladı. Bunda kesin bir şey demiyorum ama e, inşallah tutmuştur. yirmi altı gün oldu. Normalde arkadaşlar aşılattıktan yirmi gün sonra, yirmi bir gün sonra e, kesinlikle e, gelmesi lazım hayvanın tekrardan kızgınlığa eğer tutmadıysa. E, buradaki üç hayvan da yirmi günü geçti. Bunun yirmi altı gün olmuş. E, bunun tam yirmi gün olmuş. Bunun daha geçmemiş. E, yirmi gün, yani birkaç gün içerisinde eğer ki boğaya gelmezse, kızgınlık göstermezse yüzde ellinin üzerinde tuttu diye sayıyoruz. Ama kesin diye bir cevap da tabii ki veremiyoruz. iki ay olunca arkadaşlar ultrasonla baktırabiliyoruz. kırk kırk beş gün olunca da aynı şekilde ee, anlaşılıyor. Veteriner getirip baktırırsak e, anlaşılır. Bakalım e, kesin olarak tuttu mu tutmadı mı? Bunu hep beraber sizinle göreceğiz. Tek duamız tutmuş olmaları. Şu, bu iki inek de bizde daha önce birer kez doğum yaptı. Ee, bu ise zaten bizden e, büyüme olduğundan dolayı bunun huyunu biliyoruz arkadaşlar. Bu inek eğer ki tutmadıysa kesinlikle tekrardan geliyordu. Yani herhangi bir uzatma falan yapmıyordu ama bu inek yaptı. Ondan dolayı bu ikisine kesin gözüyle bakmıyorum. En azından bir ay daha geçmesi lazım ki e, kesin diye tuttu diye cevap verebilelim. Bu arada diğer ineğimiz doğum hala yapmadı, merak edenler için. Hala doğum yapmayı da istemiyor galiba. Ayın on birinde doğum yapacaktı. Şu an ayın on sekizi. Yanlış bilmiyorsam. Üzerinden tam bir hafta geçti. Genellikle erkek doğumlarında on gün, on beş gün uzatmalar olabiliyor. Ama kesin erkek olunca da e, uzatma diyemiyoruz. Yani bazen dişi de olabiliyor. E, büyük ihtimal bana göre, benim tahminime göre erkek doğum yapacak. E, bir hafta geçirdiği zamanını. Bakalım kaç gün sonra doğacak. üç dört gün sonra belki doğumunu yapar.
Önceki günlere göre memesi biraz daha gerginleşti ama e, bugün de doğum yapmayacağı kesin. Şu kalça kemiklerine baktığımızda herhangi bir düşme durumu şu an yok. Şu an sancısı da yok yani, herhangi bir sancı durumu da yok. Bakalım üç beş gün sonra doğum olacak mı? Arkadaşlar bu yulaf otu. Hayvanlar gerçekten çok severek yiyor. Uzun muzun hiç dinlemiyorlar. Gerçekten yiyorlar yani. Bu doğum yaptıktan sonra bu düveyi bekleyeceğiz. Bakalım bu düve zamanını geçirecek mi? Zamanını geçirmeleri tabii ki önemli değil. Önemli olan sağlıklı doğum yapmaları. Ee, zamanı geçirince biz biraz şeyde kalıyoruz. Acaba bugün mü doğuracak, yarın mı doğuracak? Tereddütte kalıyoruz. Bizim için sıkıntı olan bu. Ee, doğum sırasında yanında olduğumuzda herhangi bir sıkıntı olmaz. <laughs> Bu arkadaşlar kendini sevdirmeyi çok seven bir hayvan. Hemen kendini kaşıttırıyor. Bakın nasıl durdu. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorumları bekliyorum. Görüşlerinizi. Hoşça kalın. Görüşürüz.